Yeni bir vizyon, yeni bir hedef ile ilerliyoruz hep birlikte. Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği, aşıyoruz tüm engelleri.
Biz Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği olarak 2025 yılına doğru ilerlerken dernek olarak hedefimiz son engelli bireyi evinden çıkarana kadar çalışmak, mücadele etmekti. 2025 yılı da bizler için böyle bir yıl oldu. Sağ olsun bize inanan gönüllerimiz, destekçilerimiz çok büyük bir güvenle yanımızda oldu. Bugün de aslında biz bir inşaattan sonra açılış değil, bir vizyonun açılışını, daha kapsayıcı bir geleceğin temellerini burada atıyoruz. Kendi ekosistemimizi kurarak sivil topluma, sivil faydaya daha fazla katkı sağlayacak işbirlikleri gerçekleştiriyoruz.
Çok özel bir gün, mutluluk verici bir gün. Bu çatıları boş bırakmadık ama bunun vesileyle de gönülleri doldurmuş olduk. Her yeni şey yeni bir motivasyondur. Bu da hepimizi motive etti, gururlandırdı. Çok güzel ifade etti Sayın Başkan. Kendi ekosistemimizi yaratıyoruz dedi. Bir parçayı yerine konuldu. İnşallah bunun devamı da gelecek. Biz Finansal Kuruluşlar bünyesinde, Birliği bünyesinde Leasing Sektör Temsil Kurulu olarak düzenli bir şekilde engelli vatandaşlarımıza Omurilik Felçliler Derneği kanalıyla tekerlekli sandalye bağışı yapmaktaydık. Gene bu tekerlekli sandalye bağışı sırasında bunun derneğin bulunduğu yerin bu çatı üstü GES'e uyumlu olduğunu fark ettik ve artık sürdürülebilir bir gelir yaratma amacıyla özellikle elektrik giderlerinden tasarruf sağlayacak şekilde oraya çatı üstü GES kurup aslında bunu kalıcı bir hale getirme fikri doğdu. Sonrasında da sağ olsun Leasing Sektör Temsil Kurulu üyeleri hepsi yürekten bu işi desteklediler. Aynı şekilde dernek başkanı Fatih Bey de fikri çok sahiplendi. El birliğiyle tüm arkadaşlarımızın ortak gayretiyle Arçelik'i devreye soktuk. Onlar da hızlı bir şekilde gelip bir fizibilite yaptılar. Komple elektrik sistemlerinin değiştirilmesi, çatı üstü GES sistemlerinin kurulması yolculuğu böyle başladı ve bugün nihayete ermiş vaziyette.
Yapı Kredi Leasing'le birlikte beraber çok güzel projelere imza atmaya başladık. Buradaki proje sayesinde derneğimize büyük katkılarda bulunuyoruz. Hem derneğimizin tüm elektrik altyapısının yenilenmesi, aydınlatmaların yenilenmesi ve güneş enerji sistemleriyle de güzel bir gelir kaynağı yaratmayı umuyoruz. Ayrıca gene Koç Holding iştirakimiz Watt markasıyla birlikte de Arçelik by Watt elektrikli araç şarj cihazlarıyla ekstra bir gelir kaynağı yaratmayı ümit ediyoruz.
Merhaba, bugün TOFD'un açılışı ve vizyonunu konuşmak üzere tekrar bir araya geldik. Her zaman yeri ayrı olan bir dernek bizim için. Meria Türkiye olarak da ikinci yarı yılda birçok projede birlikte yürümek adına çok heyecanlıyız. Eminim ki çok güzel projelerde yine yan yana olmaya devam edeceğiz.
Bugün derneğimizin açılış günü. 50 akülü sandalye dağıtılıyor. Bir tanesi de bizim nasibimize düşmüş. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz.
Akülü sandalye ile ilgili tabii ki dışarıya çıkamıyordum. Ben de bir bireyim yani çıkmam gerekiyor. Yani alışverişimi yapmam lazım. Gideceğim yerlere gitmem gerekiyor. Şimdi çok çok rahat olacağım. Tekrar teşekkür ediyorum.